Merhaba dostlar, selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, SPK'ya başvuru yapmış olan birçok halka arz olacak şirket var. Onlarla ilgili günlükte sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Techmine GSYO eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edecek arkadaşlar. Taslak izahnameye göre ortaya çıkmış olan bilgileri şimdi bu videoda bulabileceksiniz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz arkadaşlar. Techmine GSYO halka arz edecek. Info Yatırım Liderliği'nde 36 milyon adet pay eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. 8 Haziran 2021 tarihinde SPK'dan Sermaye Piyasası Kurulumu kuruluş izni almış ve 2 Temmuz 2021 tarihinde 50 milyon Türk lirası sermaye ile kurulan Techmine GSYO halka arz kararı aldı. Şirketin yatırımları arasında Texing, Arşmir, E Checkup, Vamo, Altraps, Ertraps, Foodie, Quartismet ve Spashport gibi şirketler bulunuyor. Şirketin finansal durumu şöyle. Techmine GSYO'nun özel bağımsız denetimden geçmiş 31.12.2021 ve 31.12.2022 tarihlerinde sona eren yıllık hesap dönemlerine ilişkin seçilmiş finansal bilgileri şöyle. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, dönem 12.31'de 8 milyon 173 milyon 307 bin iken dönem varlıklar 12. ayın 31 2021'de 43 milyon 894 bin 920 binmiş. Nakit ve nakit benzerleri 12. ayın 31 2022'de 356.236 iken 2021'de 38 milyon 201 bin 139'muş. Finansal yatırımlar 2022'de daha fazla, 7,5 milyon lira falan. 2020'de 5 milyon 462 binmiş. Alacaklar da 2022'de 220 bin, 2021'de 183 bin. Evet, burada duran varlık oranları hepsini belirtiyor. Duran varlıklarda çok büyük bir yükseliş var. 2022'de finansal yatırımlarda büyük bir yükseliş var ve toplam duran varlıklar 301 milyon 841 binken 2022'de 2021'de 57 milyonmuş. Burada bir yükseliş söz konusu. Evet. Çalışan kişiler, kaç kişinin çalıştığı, ödenmiş sermaye 50 milyon. Toplam kaynaklar 301 milyon son olarak verilen bilgiler. Faaliyet sonuçları şirketin izahnamede yer alan finansal tablo dönemleri itibariyle gelir tablosuna ilişkin kalemler şöyle belirtildi. Hasılat 226 milyon 896 bin 286 2022'de, 2021'de 4 milyon 110 binmiş. Zaten yeni kurulan bir şirket olarak gözüküyor biliyorsunuz. Brüt kar 226 milyon 896 bin 286'ymış 2022'de. Baktığın zaman dönem karı 224 244 milyon 184 bin 224. Yani oldukça 2022'de büyük kar elde eden şirketlerden birisi olmuş arkadaşlar. Techmine GSYO.
Evet, Techmine halka arz detayları 36 milyon hisse söz konusu. Eşit dağıtım, tabi bunlar izahnamede belirtilen yöntemler, sonra değişebilir arkadaşlar. Tahsisat oranları taslak izahnamede yer alan bilgilere göre tahsisat oranları şöyle belirlendi. 14 milyon 400 bin Türk lirası nominal değerdeki %40 oranında kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 14 milyon 400 bin Türk lirası nominal değerdeki %40 oranında kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, 7 milyon 200 bin TL nominal değerdeki %20 oranında kısmı ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilecekmiş. Şirket ve ortaklar tarafından verilen taahhütler bir yıl boyunca arkadaşlar bedelli sermaye arttırımı yapmayacaklarmış. Halka arz edilen paylar dışında kalan şirketin paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilemeyeceği ve bu süre boyunca şirket tarafından yeni bir satış veya halka arz yapılmasına yönelik karar olmayacağını kabul, beyan ve taahhüt etmişler. Ortaklar tarafından verilen taahhütler nelermiş? Şirketin mevcut pay sahibi Berlin Önder 1.17.2023 tarihli taahhütnamesi ile şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca halka arz edilen paylar dışında kalan şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilemeyeceğini, bu doğrultuda bir karar alınmayacağını ve bu süre boyunca ileride yeni bir satış veya halka arz yapılmasına dair bir karar alınmayacağını taahhüt etmiştir. Şirketin mevcut pay sahibi Kamer Dikran Aliyanakyan 17.01.2023 tarihli taahhütnamesiyle şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca halka arz edilen paylar dışında kalan şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini, bu doğrultuda bir karar alınmayacağını ve bu süre boyunca ileride yeni bir satış veya halka arz yapılmasına dair bir karar alınmayacağını taahhüt etmiştir. Evet, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından da nezdinde de alınan, verilen taahhütnameler var. Evet. Şöyle geçiyorum. Yani yeni bir şirket olması hasebiyle biraz tabii dikkat etmek gerekebilir arkadaşlar. 36 milyon liralık da bir lot var. %40'ı yurt içi bireysel yatırımcılara eşit dağıtılacakmış. İlk taslak izahnamede bu şekilde belirtilmiş. 2021 yılında kurulan bir şirket zaten ve 2022 yılında inanılmaz derecede de karlılık oranı, finansal yapısı güçlenmiş bir şirket gözüküyor. Tabii daha henüz çok yeni bir şirket Techmine GSYO, o da halka arz olmak için SPK'ya başvuruda bulunmuş. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.